Ama ilginç bir şekilde sallanıyorsun. Jim Carrey'nin eski bir videosu vardır. Daha on on bir yıllık falan olması lazım. YouTube'da bulursun. What is Love videosu. Üç arkadaş eğlenmeye gidiyorlar. Saturday Saturday Night Show mu? What is Love? Böyle sallanıyorlar ona. You mean, you mean, you mean, you mean. Video çok iyi. Çok iyi izlemen lazım ya. Kesinlikle bayılırsın, koparsın videoyu. Yani videoyu izleyip video, videoyu izleyip de boomer videosu lan bunlar, bunun nesine güleceğim falan demezsin yani. Gülersin bayağı gerçekten. Ha, seninkisi de o hesap. Böyle sallanıyorsun sen de. Evet. Fonda What is Love çalıyor. What is Love? Ha, ben de çok severim. <laughs> O ölümsüz bir şarkıdır ya. Sende de aynı kafa var öyle. Oh yeah. Sallanma. Özetle. Bundan sonra sallanacağını sanmıyorum zaten. Jim Carrey aklına gelir. Hele videoyu izledikten sonra kesinlikle sallanmayacaksın. Hele bir sahne var ki şeyleri, takma dişlerin dışarı çıkarıldı. <laughs> Kesin sallanmazsın takma dişleri görünce yani. Yani o yüzden e, mülakatta sallanmıyoruz. Tamam mı? Peki, güzel.